Terapisi için Ankara'dayız. Aynı zamanda güzel bir işbirliği diyelim. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Vallahi bu güzel işbirliği Ankara'da olmak büyük mutluluk veriyor bize.
Hı hı.
Oyunumuzda oynadık. Hem de güzel bir projede biz de yerimizi aldık. Dolayısıyla burada hem arkadaşlık hem iş ilişkisi de var. O yüzden de keyifli bir akşam. Herkes gelen herkes de eğlenmiştir umarım. Keyifliyiz. Siz de hoş geldiniz.
Süper. Sağ olun. Sizler neler söylemek istersiniz?
Çok sevdiğimiz bir aile. Zaten arkadaşlarımız. O yüzden ekstra mutluyuz. Çok güzel bir işbirliği de oldu. Çektiğimiz reklam filmi de bence bayağı güzel oldu. Ondan da çok razıyım yani, beğendim. Bugün de çift terapisinin bir kısmını oynadık. O da çok eğlenceli geçti. Keyfimiz yerinde. Güzel bir gün Ankara'da.
Süper. İşler de yoğun bir şekilde devam ediyor sizler için. Hem talk show
Tabii.
Ay, evet.
perileri hem beraber yaptığınız işler.
Tabii.
Şehir şehirde geziyorsunuz. Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Vallahi çok güzel ya. Şu an biraz daha aktif turnelerdeyiz. O çok güzel, hani her şehirde buluşmak, seyirciyle buluşmak bize gerçekten geri bildirim olarak da çok iyi. Yani normal çok gidemediğimiz şehirlere gittik. O yüzden de acayip bir Anadolu turnesi diyelim buna. Bütün Anadolu'yu geziyoruz şu an. Aktifiz yani. Çok yoğun bir programımız var.
Evet.
Bütün seyircilerimizi bekliyoruz. Geldiğimiz her şehirde oyunlarımızı dolduruyorlar sağ olsunlar. Daha da çok geleceğiz her yere.
Şimdi yeni eserle tekrar YouTube programına da başlıyoruz. Onu konuşuyoruz bu aralar. İşte bayağıdır ayrı ayrı program yapıyoruz. O eskiden böyle ilk başladığımız dönemdeki aşırı samimi muhabbetimizi özlediğimi fark ettim ben. O da aynı şekilde düşünüyor.
Ben de öyle, ben de öyle. Evet.
Aynen. Şimdi onun heyecanı da var. Böyle tatlı yine ev modu tadında bir format yapacağız. Bakalım, onun da heyecanı sardı şu an ikimiz de.
Peki çift terapisi demişken sizin evde çiftin terapisti kim?
Ben.
Öyle mi?
Genel.
<laughs>
Bilmiyorum var mı?
Yani ben anlamadım. Yani bence terapist sakinliği bende var.
Fikri yok ama.
Ama var, hayır var. Ben aşkım.
Sakinliği ver, fikri ben veriyorum.
Şimdi ortamda yani duran, dinleyen, terapist nedir? Dinler.
Bir kere dinleyen insanın yani ekran süresi 24 saat olmaz bak, olmaz.
Aşk, kesinlikle hayır.
Yatarak mı dinliyor?
Yatarak da dinlemiyor. Yatarak telefona bakıyor, duyuyor ve geçiyor gibi böyle.
Ben hiç katılmıyorum. Ben gayet eşimin bir derdi olduğunda bana anlatır. Ben de onu dinler ve ona hemen çocukluğuna inerim.
<laughs> Çok uzağa gitmene gerek yok çocukluğuma inmek için.
<laughs> Çocukluğuna inip sonra da on...
Bu arada yakınlarda benim çocukluğum.
Hayır. Ama işte benim çocukluk çok derindi. O indi mi çıkamayız mesela. O yüzden her çocukluğuna indiğimde de bir problemi çözen geliriz. Orada terapist benim.
Aa, pardon, pardon, pardon yani.
Daha benim. Daha dengeli.
Hiç ben böyle bir şey yaşamadım. Kimin de yaşıyorsa hiçbir fikrim yok.
<laughs> Aşkım lütfen. Terapist benim.
Peki eşinizin sizin enerjinize yani yetişebiliyor musunuz Berfu Hanım?
Hayır tabii ki de. Senin enerjisine ben zaten yetişirim, onun enerjisine ki. <laughs>
Yo yo, o sizinki de.
Ama o benim enerjime mümkün de yetişmiyor. Zaten öyle bir çabası da yok. Hani ben bu kızın enerjisine yetişeyim çabası yok. İnşallah bir gün bu enerji azalır diye umudu var hayattan yani bence.
Yani
En son çünkü çoraplarını bile ben giydirdim diye bir video var.
Gerçekten hele hastayken çok nazlı oluyor.
Ya böyle bir telaşa gerek yok artık.
Ama bakarım, hakikaten bakarım. Böyle şimdi öyle söylemedim.
Artık 2025 yılındayız. Dijital dünyadayız.
Evet, çoraplarını da giyiver yani artık 2025 yılında.
Hayır. Böyle bir enerji harcamaya gerek yok. Benim şey gibi düşünün. Elektrikli arabayım ben. O dizel. <laughs> Fazla yok.
Ve sürekli şarjı bitiyor Esin'in yani.
Benim şarjım hızlı bitiyor ama sessizim, sakinim. O sürekli gar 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 gar. Ve fazla yakıyor yani.
Nasıl bir erkek şakası ya? Ben asla şey yapamadım.
Çok güzel bir şey söyleyeyim. Mükemmel bağladım.
Cuk oturdu.
Beni niye...
Çok iyi ya. Bak bak burada konuşmadan bile dizel. Hep yakıyor böyle, anladın mı? Şaka şaka. Şimdi evde bir terapist. <laughs>
<laughs> Şimdi evde belli oldu.
Evde bir terapi alacak.
<laughs> Aynen.
Çok güzel.
Bu arada yeni eve taşınırken çektiğiniz o ev videoları muhteşemdi.
Çok güzel yaptın evi. Muhteşem bence ve ben her ay taşınmak istiyorum ve yeni evler yapmak istiyorum hayatta.
İşte o yüzden şimdi Ankara'dan da bir ev aldık.
Evet, şimdi buradaki
Geleceğiz. Buradaki her eve güzel güzel kendisi çocuk konseptli gelişkin evi gibi bir şey. Onun bir isim bulmamız lazım.
Ev anaokuluna benzediği yorumları yapılıyor. Ne söyleyecek?
yalan, hiç anaokuluna benzemedi. Çünkü evimiz yaşıyor böyle. Ölü evleri hiç sevmiyorum. Soğuk böyle, donuk falan. Bizim ev neşeli böyle. Her adımında, her metrekarede neşe fışkırıyor böyle. Bir tık fazla gelebilir herkesin. Çok güzel olduğunu düşünüyorum ben.
Eser Bey, sizin mimar olduğunuz skeçler özellikle daha çok beğenildi videoda. Evi dekore ediyorsunuz ya, evet.
Yani eleştirmen olarak ben şey değil.
Mimar Selim Bey.
Ben orada Mimar Selim'de ev sahibine evi gösteriyorlar ya.
Mimar.
Ben oradaki ev sahibini oynuyorum.
Evet, evet.
Mimar aslında o ve ben <laughs> şoklar geçirip bayılıyorum. Gerçekten de birçok şeyi bana da sürpriz olarak yaptı. Örneğin odamızın kapısı neden Antep yeşili olsun? <laughs> Antep fıstığı yeşili.
Çok iyi, çok iyi.
Evet, yani turuncular, şeyler. Yani huşya, askılık var.
Huşya mı?
Huşya. <laughs> Ne o ne renk?
Huşya olabilir.
Huş.
<laughs> Ya huşya da demezsin artık yani.
Ay, o fuşya değil. O bir huşya. Ya öyle bir renk hayatımda görmedim ben. Askılığın rengi.
Şükretmen lazım. Renksiz hayatına binlerce renk getirdiğim için yani.
Şükrediyorum. Evet.
Ve huşya da dahil o.
Şükürler olsun. Şükürler olsun.
Kendinizi çok fazla bırakmakta tereddüt yaşıyorsunuz herhalde kararları Berfu Hanım'a.
Bana mı?
Ben mi?
Öyle mi?
İnşallah değildir.
3 0.
<laughs>
0.
Rengi görünce şok oldum dediniz ya.
Bak ben yok. Ben birkaç karar almaya çalıştım ilk evlendiğimizde <laughs> falan. Baktım bir yararını görmedim. Yani o kararların uygulandığını da görmedim. Sonra dedim ki aşkım madem ben o zaman bir efor sarf etmeyeyim. Sen hangi karar alıyorsan uyalım. Hiç de pişman değilim. Her verdiği karar sonucunda haklı ve doğru çıkıyor. O yüzden sonra ama ben tabii karar alma yetimi kaybettim. <laughs> Şu an ben hiç karar alamıyorum. Yani o kadar bıraktım ki. Dolayısıyla ama memnunum. Hayatımızın getirdiği yerden,
Kötü açıklamalar, kötü açıklamalar. Beni mahcup eden kötü açıklamalar oluyor şu an.
hayatımızın geldiği yerden çok memnunum. Bütün kararları sen veriyorsun.
Bu videolar magazine düştüğü anda alttaki yorumların hepsinin fotoğrafını çekip sana atacağım.
Hayat, hayır, hayır. Hayat bir arabaysa
Ara hayat bir araba değil bak, hayat bir araba değil.
şoför sensin.
Oradan
Şoför.
Dizelden elektrikliden nerelere
başla.
Öyle
geldik?
Yani hayat kesinlikle bir araba değil.
bugün ne anlatmaya çalışıyorsa yani sen hayatımızın şoförüsün. Ben yanda şoför
Muavin mi?
Sen vitessin belki.
eğitmeni. Onlarda da pedal oluyor ya. Ara ara ben de pedala basıyorum.
Doğru, doğru, doğru.
Güzel benzettim bak. Bunu beğendim.
Çok iyi, iyi beğendim, ben beğendim.
Sağ ol.
Berfu Hanım, bu arada sosyal medyada yaptığınız işlerle de Biraz daha böyle hem esprili hem komik yanınızı gördük. Bunu böyle bir dizi veya bir sinema filminde görecek miyiz? Böyle bir niyetiniz var mı?
Var var, olacak olacak olacak. Yani gerçekten bence biraz ya şimdi ben çok uzun aşırı çalıştığım için bence çok şey yapıyorum gibi ama aslında 30 yaşındayım. Bir tık küçüğüm hala bence sektör için. Biraz vakti var gibi. Sanki böyle bir 32, 33, 34'ler gibi. Yani yapacağız ama ya çok istiyoruz.
Sizce de öyle mi? Yaşam mı abi?
Çok büyük bir ya yok değil ama yaşla ilgili değil, şu yüzden değil, çünkü yazarlık enerjisi çok ciddi bir şekilde var Berfu'da. Hani kendi yazıyor, çiziyor, şimdiden kapanıyor. Yazmanın o birkaç yazdı mesela bizim tiyatro çift terapisinde yazdı. Oradaki enerjisi çok güzel.
Hayır, Mimar Selim Bey skeçlerini de ben yazdım işte Antep'te.
Evet, mimar yazdığımız Instagram'da yaptığımız skeçleri de yazıyor. Yazma enerjisi çok güzel var. Onu daha büyütmek için bir zaman var evet ama o yaşla ilgili değil. Bence bu yakınlarda başlayacak yani yazmaya.
Belki vakit var. Evet, belki.
Birlikte de yazarız. Ama bir sonraki adım bence kariyerde o.
Bence de.
Peki şunu da sormak istiyorum. Özellikle dolabı yerleştirirken birbirinden ilginç bardaklar vardı. Bu tarz alışverişler çok fazla yapıyor muyuz?
Evet. Yapıyorum. Ben nerede saçmalık var gider ona bütün paramı veririm. Asla gerekli şeylere paramı vermem. Ev saçmalık dolu. Ve onları da atmam. Onlar benim bebeklerim yani. Binlerce bardak var. Onları kullanmasına da izin vermiyorum kimsenin. Zaten çok kalın bardaklar. Eser'in dudaklarına da olmuyor. Onlar süs olarak <laughs> orada duruyorlar. Onları çok seviyorum.
Benim dudağıma tam geliyor ya.
<laughs>
Böyle kalın böyle oh diye böyle ben çok seviyorum onları.
Hayır, kare bir bardak var ya mesela.
Çok güzel. Onun köşesinde.
Köşeli yani.
Çok güzel. Ama evde inanılmaz Mickey Mouse var evde. Çok Mickey Mouse <laughs> bardak var.
Yaşayamadığın çocukluğunu sana yaşatmaya çalışıyorum.
Sağ ol karıcığım.
Peki kargolar gelince ne hissediyorsunuz açarken siz? Yardım ediyor musunuz?
Eser'in daha çok kargosu geliyor ki.
Bir aşkım abartma, ben
Yemin ediyorum her gün sabah kalkıyorum kapıyı açıyorum. Yeni siyah tişörtler alınmış eve. Minimum 50 tane.
bir siyah tişörtüm var, o da batıyor.
<laughs>
Tek lüksüm mu?
Haftada bir siyah tişört söylüyorum ben. Hani bakıyorum hani yeniledik bir o kadar ne yaptın?
Bir giydiğin siyah tişörtü bir daha giymiyorsun.
Ben siyah tişörtüm. Tek lüksüm lütfen bir var.
Aa, bu lüksü kendine yaşat ama.
Ama yani kargocularla akraba gibiyiz biz yani.
Tabii.
Artık böyle şey diyorlar yani. Hani artık camdan atıyor falan hani böyle <laughs> şey olduk. Yani kaynaştık artık.
Filmlerdeki gibi.
Her gün geliyorlar.
Peki böyle lüks hediye falan demişken Eser Bey'in doğum günü yaklaşıyor Şubat'ın 14'ünde.
O ondan önce 9 Aralık var. Evlilik yıl dönümü, tanışma yıl dönümümüz.
Ha, evlilik mi?
Tanışma yıl dönümümüz.
Neler var bizim <laughs>
Çok var.
Hani romantik miyiz?
sen nereye gittin?
Çok var. Çok.
Hediyeler düşünüldü mü?
Var var.
Ben Eser'e romantik hediye yapmaktan bıktım. Bıktım ama yapmıyorum çünkü hiçbir anlamı yok onun için. Çok romantik bir şey yapsam da okey, hiçbir şey yapmasam da okey. Yani bir etkisi olmadığı için yapmıyorum.
Aşk olsun.
O zaman siz yapacaksınız.
Haksız mıyım şu anda?
Aşk olsun.
Ama şimdi Eser'in yapması lazım.
Böyle yapıp sıyırdı. Full benim yapmam gerekiyor.
Tabii.
Şu an öyle görünüyor.
Ben çok iyiyim bence hediyede.
Bu arada geçenlerde çok iyi bir hediye yapmıştım ben sana.
Ne yaptın?
Unuttum şu anda. <laughs> Vardı bir şeyler.
Siyah tişört.
Gel ne yaptın?
Siyah şöyle çok güzel şeyler yapmıştım. Seni konserlere götürdüm Coldplay.
Yediğin önünde yemediğin ardında.
Billie Eilish.
<laughs>
Billie Eilish konserine gittik. Ben ve 2000 ergen Billie Eilish izledik. Sağ ol, Allah razı olsun.
Oğuzhan Koç'a da götürseydiniz.
Aa, Oğuzhan Koç'a ben götürürüm.
Oğuzhan Koç'u çok gidiyoruz, çok gidiyoruz. O olmaz.
Olur olur.
Yeni şeyler bulmamız lazım.
Oğuzhan Koç o iyi fikirmiş bak. Ben ona götüreyim seni. Billie Eilish mi Oğuzhan Koç mu? Hadi al bak magazine <laughs> al da.
Ya da şey, yeni yüzük mü acaba?
Billie.
Yeni ve büyük bir yüzük mü acaba?
He, hediye mi?
Evlilik yıl dönümü.
Hiç romantik değil ya. Niye yüzük alıyoruz ya?
Artık BİM yüzüğünden kurtulayım mı diyorsunuz?
Evet.
Yani diyorum ama onu da şu bu.
Şu muydu?
Şu. Dur alyansımı bulayım.
Ne kadar güzel ya.
Gözümü de almadı ama.
Ne kadar güzel ya.
Aşılmış bu arada. Daha da küçülmüş. Bu kadar da değil. <laughs>
Bak ve senin nazik parmaklarına o kadar yakıştı ki o.
Aa, teşekkür ederim bebeğim.
Ben yemin ederim ben onu düşündüm. Ne dedim büyük karatlar maratlar. <laughs> Ne gerek var böyle şeylere?
Nazara gelmeyelim.
Yani kaç tane?
Şöyle Demet Akalın gibi bakınca gözünüzü almasın mıydı?
Hiç. Abi yok, ben ona kaç siyah tişört alırım bile.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yok. Yani yok.
10 senelik siyah tişört hikayesini karşılaştım.
Ben var ya, ben hayal et elinde bu kadar siyah tişört. Çok güzel. Çok ne kadar yakıştı ve ne kadar şakasını da yaptık. Güzel oldu bence.
Güzel güzel, evet. Bundan sonra bir tane pırlanta reklamında da oynarsak bu konu kapanır, tamam mı?
Reklam, <laughs> reklam olmadı.
<laughs>
Peki.
Valla çok teşekkür ederiz.
Tekrar hayırlı olsun diyelim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Bak burada arkadaşımız dediğimiz Zeynel Bey bir saniye gelirseniz.
Abicim tabii ki.
Kardeşim çok teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Çok güzel ağırladınız bizi.
Merhabalar. Burası sizin yeriniz.
Harikaydı. Teşekkür ederim.
Gerçekten evet, kendilerinin evi ama burası.
Ankara'da ev sahibi yaptınız.
Çok mutlu olduk, onur duyduk.
Hı.
Bizler için bir ilkti bu. Çok heyecanlıyız. Kendi evleri gibi kullanacaklar çünkü kendi evleri.
Evet. Evet, teşekkür ederiz. Yani
<laughs> İyi ki geldiniz. Şahane bir etkinlik oldu.
o lansman fiyatının bir tık altına bağlayabilir miyiz bu işi hocam?
Yani %5 fazlası olabilir.
%15'e tamam <laughs> anlaştık.
<laughs>
%15 sizin için, %15 Berfu Hanım için.
Evet.
Doğru.
%30'a bağlansın.
%30 indirimle
Çocuklar da var.
%30 indirimle bitiririz
Oradan
<laughs>
zaten.
45, oradan da 60, %60'la kapatıyoruz.
oradan da. Evet, çocuklar çocuk olanları çok güzeldi.
Evet, çok.
Vallahi bayıldık, vallahi helal olsun. Senin de bu ilk projen şeyde üst yapıda.
Çok teşekkür ederim. Aynen öyle. İşte.
Dolayısıyla bayağı da güzel olmuş. Bitmiş bir de. En önemlisi o.
Bitti. En önemlisi bu.
<laughs> Bitmiş yani ünlüler oynar bir proje bitmez ya.
Bitmemiş. Evet.
Ben söyledim Zeynep, bitti mi? Bitti, tamam o zaman oynarız dedim. <laughs> Bitmiş proje öyle evet o yüzden.
Evet. Acılarımız var bitmeyenlerde. Evet.
Kazma vurmadan da.
Yok evet ama yani bitmiş proje en önemlisi o abi.
<laughs>
Şu an benim gördüğüm de bitince satışa çıkan da ilk proje benim gördüğüm.
Ben de öyle duydum.
Çok iyi.
Bizim için de çok büyük bir gurur bu. İyi ki geldiniz. Çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Biz teşekkür ederiz. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim.